Yap hemen yap hemen oradayken yap.
Arkadaşlar selamlar herkese.
Yar.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ya şu M B yapmışlar bir de ya Samet.
M B abi.
M B Jixius. Bir de kim var?
<laughs>
M B Wanted.
M B Wanted. M B Wanted olmamış baba ya. Wanted ne ya? Güzel bir nick bulamadınız mı?
Olsun olsun. Flash'ını attı M B Wanted. Her zamanki gibi.
Abi wanted wanted bir.
Her zamanki gibi.
<laughs> M B Millava yapsaydı ya oğlum.
M B Azizo.
Yok.
M B Aziz
Samet
Queen var
değil.
abi beni döver.
karşımızda. Kanserojen. Bak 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 bak.
Sarıcen.
Yapma. Yanarız, yapma. Kedi bilgisayarı yiyor. Kedi bilgisayarın kulaklığının kablosunu yiyor. Nasıl oynayacağım ki ben bu oyunu şimdi? Kızım yapma kızım. Dur şunu alayım. Kızım yapma. La oğlum ya, farm da alamıyorum. Oğlum ya. Tık. Oğlum sen kafanı yararım ha Queen. Oğlum kedi bilgisayarı yiyor şu an.
Sıfır var mı?
Ferhat alamıyorum. Dereceli maç değil mi bu? Ben videoyu mu çekeyim?
Evet evet derecen tek çift.
Queen'den mi kurtulayım? Kediyi mi şey yapayım? Yoksa farm mı alayım?
İki çift abi bu.
Farm alamıyorum şu an. Hala farm alamıyorum. Sıfır farm.
Çift abi haberin
Kim, Yusuf abi çıktı mı?
olsun haberin olsun tek çift.
Yusuf?
Efendim kanka.
Ha, çıktın zannettim. Abi farm yapamıyorum.
Hayır ben kanka biliyoruz yani.
Farm alamıyorum.
Neden?
Bilmiyorum.
Nasıl? Sen kendine
Ben malım galiba.
Bir sıfır var mı Samet abi?
M B Geek Report hemen. M B Geek Report.
Tık tık. Çok iyi lan. Kestim ha.
Samet yayın aç.
Evet.
Yayın açamıyorum ki. Şu an çok kötü durumdayım. Ha, kedi, kedi bilgisayar yemeği bıraktı. T P'm var Allah'tan. T P'm var. Farm da iyi yerde kaldı aslında. Ellemesem de olurdu. Tamam. Farm burada kalsın. T P ile geleceğim. Ya da dur bir farm daha alayım. Tamam, yedi yüz gold'la base'imizi atalım.
Arda seninle şaşkın var gönlümde.
Kızım yapma kızım. Niye öyle yapıyorsun? Senin vlogunu...
Ay Samet Samet çabuk, çabuk onun videosunu çek.
Bunun vlogunu çekeceğim de... Bunu vlog yapacağım da gözüm almıyor.
Mekan uzamış yalan gönlümde. Beni terk edip
Bir iki, bir iki oyuncak falan alayım da buna vlog falan yapayım mı Yusuf? Ne diyorsun?
Vlog.
Kanka vlog çekersen beni de al yanına.
Seni de mi alayım? Senin fotoğraflar duruyor hala bende.
<laughs>
Gel oğlum diyorum ya sana gel diye.
Aa bak. Aa bir çabuk fotoğraflar at bana, unuttum ben.
Atamam atamam, maçtayız dereceli. <clears throat> Videodayım bir de.
Gınık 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 gınık.
Videoya selam vermedin.
Gınık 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 gınık. Oo, Rölos ho.
Abi bilgisayarın kablolarını niye yiyor ki bu kedi, ben anlamıyorum.
Abi ne yaparsın?
Canı sıkılır kanka. Eğlenecek bir şey vermesi, vermen lazım ona.
Kablolarını ısırıyor ya. Dişleri kaşınsa diyeceğim sekiz ay oldu. Daha ne dişleri çıkacak?
Ona eğlenecek bir şey vermen lazım baba.
Abi oyuncağı yok şu an maalesef.
Canı sıkılıyor yavrucağın.
Kabloları yiyor. Zaten para yok, kablo alamayacağız. Alamıyoruz.
Yıllardır kirlenmiş aşkın var bende. Mekan kurumuş yalan gönlüm.
Oğlum vursana lan.
Abi ne yapacaksın?
Ferhat telif yiyoruz Ferhat.
Abi ne yaparsın abi?
İyi ne yaparsın ya?
İyi.
Telif yiyoruz diyorum sana.
Neredesin?
Farm alıyorum. Sen neredesin? Ben ben sabit.
Evet, sikerim telife.
Oğlum niye küfür ediyorsun yavşak?
<laughs> Pardon abi. Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Bir de kediye bakıyorum bir yandan sürekli. Kabloları ısırmasın oğlum. Kablo koparsa boku yedik.
<laughs>
Ay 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 Kenan'ım.
E, ne yapıyorsun Samet abi?
Tık. Tık. Queen'i dövüyorum lan. Farmda da öndeyim.
Bir zahmet, bir zahmet,
Ne bir zahmet. Ne bir zahmet la.
bir zahmet de sessizsin.
Onu vursam var ya, ah be. Namus olmayanların istilası altındayım. Kaçmaya çalışıyorum.
Ah yine toplu öyle.
Ah bir Ignite'ım olsa keserim biliyor musun bunları? Ignite'ım olsa keserim biliyor musun? Shaco gelmez inşallah bir daha.
Hmm.
Kaç can? üç yüz doksan. İyi keseriz biz bunu. Canı çok az.
Beni terk edip de gitti.
Çok iyi lan. Botu kestim, botu. Ignite attı bir de bana.
Geldim geldim geldim. Q at ona, Q at ona, E'sini harcasın.
Farm şeyim, manam yok, manam yok. Q atamıyorum. Hiçbir şeye manam yok. Dayak yiyormuş gibi yapayım şöyle.
Baitle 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 bait bait bait
Dayak yiyormuş gibi yapayım şöyle. Dayak yiyormuş gibi abi.
bait bait.
Böyle kalayım. A F K rolü yapıyorum. A F K vibe'ı yaptım. Ah be, flash'ını aldık. Çok iyi. Tamam, base'liyorum ya ben, yeter. Yeter. Base'liyorum artık, yeter.
Yeter yeter yeter. Kurbanın olayım yeter.
<laughs> Ya da ilaç indiren yerine üçlü de alabilirim. Belli olmaz. Igne- Flash'ım olsa keserdim ya da Ignite'ım. Oğlum bu adam bot mu lan? Ne yapıyor? Ah! Arabalı kaçtı ya.
Arabadan atladı.
Abi ya bu Q ne kadar az vuruyor.
Yıllardır küllenmiş
Şimdi ben buradan farm alacağım.
aşkın var bende. Buraya bir görüş verdim Samet abi.
Kedi, kedi bilgisayarın üstünde uyuyup kaldı la. Çıkalım baba, çıkalım. Gerek yok. iki level diff'imi de koydum adama. Şimdi gerçi o yedi olacak. Yine bir level diff'im var.
Yıllarla küllenmiş aşkın var bende.
Ya babanın Jax'e ne yapsın bu adam ama yani ezik diyoruz da abi. Babanın Jax'e karşı ne yapsın bu adam? Bana söyle Ferhat. Farmı da gayet iyi aslında adamın. doksan. Ya yeter ama ya. Üf, tamam. T P ile geleceğiz.
Zarayı veriyorum abi sana, ne veriyorum sana bu? Bir şey vermiyormuş abi, boş bu.
Şuna indirdim. O kadar bastım. O ne lan?
Ejder aldım kardeş. Hayırdır?
Ama bu adam öndeki şey.
Amasyalılar savaştan kaçmaz.
Abi belliydi böyle bir şey yapacak. İki tane ignite yemişim ya. Böyle bir namussuzluk görmedim.
Clash'ler devam ediyor mu ya? Clash var mı abi?
Vardır. Da kimle gireceğiz ki?
Leş var abi.
He var hemen bak hemen gelecek hemen.
Berat'taki şu özgüvene bak arkadaki.
Abi.
Neye güveniyor lan?
Niyazi abi.
Hemen heyecana bak heyecana duyuyor musun?
Bak, Niyazi abi.
<laughs> Ya
Niyazi abi. Barış abi. E, Yusuf abi.
Ha.
Ben Samet abi. Yeter.
Hiç isim saymana gerek yok. Feeder bir, Feeder iki, Feeder üç diye devam edebilirsin.
N B A Feeder'lar desen de olur.
He, M B Feeder bir, M B Feeder iki.
Bir feederler.
Öyle yapsak isimlerimizi. Daha iyi.
Ve Clash'te dağıtırız abi biz ortalığı. Bunlar var ya.
Aa, Queen bota inmiş. Bu diğerin.
Ee, aynen.
Oğlum bayağı oldu o değişeli ya.
Evet.
Bu diğer değişeli bayağı oldu.
Ya, LoL başladığında değişmişti o.
Aurelion değişti şu an hatta.
Nasıl?
Aurelion değişti, Aurelion. Onu gördün.
He, onu geçen söylemiştin sen.
E, onu görmüşsündür zaten. Denk geldi ya. Alev falan püskürtüyor Ornn gibi.
He he aynen o, o püskürtme neydi öyle?
Sürekli püskürtüyor Q'ya basılı tuttuğu sürece ya.
Yani.
Ultisi ne oldu onun?
Urgot'un ultisi de değişti.
Değişti mi? Ultisi. Onlara bir bakayım. Nasıl güzel olmuş mu diye.
Güçlü oldu ama ya.
He.
O W'yi yiyeydin ağzını yamultacaktım. O W'yi yeseydin yamulduydun.
Aa, Cevher şeyi de değişmiş ya. Ne oldu bu Cevher şeyine? İhtişamlı yüz olmuş.
Ne o? E o da değişti.
Oradaki kostümler sürekli değişiyor mu yoksa hep genellikle aynı mı?
Dükkanı kapattırdım adama.
Samet?
He?
E, Cevher'den kostüm alıyorduk ya hani biz.
Alabiliyoruz.
Oradaki kostümler hep sabitti. Değiştirdiler mi yoksa böyle sürekli değişecek mi böyle mi kaldı?
Değiştirdiler. Birkaç tane yeni gelen var.
Ha güzel. Bolivia'daki çok güzel duruyor. Alevli malevli.
Çok iyi. Tamam ya, base'liyorum ya.
Adı diyor.
Ferhat geldim oğlum. Kafasına basalım onu şapla.
Vurdum lan. Ve benim play'i izle babanın.
Ben stacklerimi alayım. Ne plays yapacaksın lan yine?
Babaya bak. on beş yaşında da baba oluyormuş be.
Atladı.
Ferhat.
<laughs> Ne bilekti oğlum.
Ferhat'ı dükkanı kapattırdılar.
Bir konuştun öldürsün abi.
Oğlum kuleden ne yedim ben ya öyle?
Ferhat'ın yüzünden stekledi ya Ferhat.
Bak şimdi Q atacak
Ha, İbo bile Ferhat'ın
Ya
bak.
yüzünden diyor bak.
İbo abi. İbo abi de arkadan.
Geldi abi, geldi yine. Koç geldi koç. Ferhat.
<laughs> Koç.
Diyor ben geliyorum, ben ne zaman bir baksan Ferhat gitti amına koyayım.
Koç.
Ay, İbo, İbo bir de yorum yapıyor ya eşek.
Koç İbo abi.
Pezevenk.
Küfür ediyor. Küfür eden koç bu. <laughs> Küfür eden koç Ferhat.
Dereceli mi lan?
Ee, küfür eden dereceli de, dereceli de hero deneyen.
Bir M B Team Gaming House koç.
Ferhat'a elo lazım herhalde bu hero'yu aldığına göre.
Oğlum bitti. Ormanda sikiyorlar aklı.
Hatta sikiyorlar Ahri'yi.
Ormanda tecavüz ediyorlar oğlum.
Abi bizim
Kalksana çocuğa.
Geldim Ahri, geldim Ahri.
bizim Ahri'nin ırzına geçiyorlar.
Al. Geliyorum, geliyorum oğlum, geliyorum oğlum.
Sen nereye vuruyorsun?
Aşar.
Ya Ahri'yi dövüyorlar abi. Yusuf abi bizim Ahri'yi dövüyorlar.
Burada la.
Kaçıyor kaçıyor. Redine gitti redine.
Eline gitse de bir şey değiştirmeyecek. Onu döveceğim. Buraya kesin bir şeyler koyacak.
Queen piçi var.
Görüş alıyorum.
Aha Lux geliyor.
Gelsin. Aha burada.
Aha.
Namussuz buradaydı.
Dur. Seni arıyor lan.
Lux'ı kesek. Şeyi kesek. Queen'i kesek. Queen'i kesek abi. Queen'i kesek. Ölmeye doymadı Queen. Q'yu atmayacağım direkt. O da o bana atsın önce. Ya işte bu tecrübe bak. Bu tecrübe. Gördün mü? Q'yu bekletiyor.
Düz vuruş atın, düz vuruş atın.
Oğlum ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyorsun abi?
Jax, Jax arenalarda bile oynanan bir şampiyon lan.
King Arena mı abi?
Oğlum Jax, Jax babaya nasıl konuşuyorsun sen ya? M B. He.
Bir. Ha.
My bad dedim, my bad. Ya Jax çok rahat bir şampiyon, iyi ya. Baksana abi şu Elo'da yedi bir atıyorsa bu şampiyon.
Değil mi abi?
Queen'e karşı. Onu, onu yiyeydim var ya.
Ve plat elo, plat elo.
Onu yiyeydim, bayıltacaktım seni.
Mehmet abi elomuz plat mı?
Öyle bir şey olsa gerek. Düşük düşük elo ya.
Papaya.
Hangi elo lan bu?
Plat.
Nerede anne?
Ben ne bileyim plat işte ya.
Neresi plat oğlum?
Herkes öyle diyor abi. Adam bronzda oynuyor. Plattayım ben diyor.
Belli oluyor.
Ben bence bu Elo'nun adamı değilim.
Berat
Ferhat da değil. Gayet gayet hard carry, hard carry yapıyorum şu an.
belli oluyor.
Atla Ferhat.
Uşit, uşit, uşit.
Berat kuleyi tanklamazsa belki bir şey yapacak.
Baba. Baba yapacak numarasını.
Biz ne yapıyoruz? Biz keriliyoruz ha burayı.
Carry'liyoruz maçı, daha ne yapsın? Daha ne yapayım ben diyorum. Bak bak. Naut'a bak. Hop.
Öteki öteki.
Öbürü öbürü. Aa, aa ağzına tüküreyim.
Oy baba.
Öleceğim belliydi biliyor musun?
Ama alamayacaksın orayı.
Ki bilerek satışa girdim resmen ya. Gittim bir de Naut'a daldım. W'yu ben ne kadar hızlı çevirirsem o kadar hızlı biter bu maç. Bir satış var. Öldü bizim bebe. Seriye bağlıyor biri ama kim bilmiyorum. Flash atmama değer mi bu adam?
Değmez de.
Niye flash atıyorsun abi?
Canım çekti. Canım çekti, onu da toprak çekti. Bot side tabi.
Ama kısım falan yazıyor ya. Bak bak.
Salaksın diyor. bir on giden değil mi?
<laughs>
Flash atıyor ya herkes. Beni gören flash atıyor Ferhat.
Ay, lan abi.
Ne oluyor kardeş?
Abi kesme lan burada da.
Nereye gidersin sen?
Oh shit. Oh.
Yapmamız lazım. Değil mi gençler?
Girme girme. Girme oğlum çok. Girme oğlum çok kalabalık var.
Oha.
Abi o dodge'u nasıl attın sen?
O dodge'u professional'lar bilir. O dodge'u sadece benim gibiler atar.
Diyorsun Q'sunu nasıl? Oh shit.
F F yani yapacak bir şey yok abi.
Yeah. F F.
Adam ne yapsın?